Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Çekiyoruz. Bu kişi, bu kişi, bu kişi, bu kişi
Ben şimdi baba, ben 18'e girsem bunlara sigorta yaptıracağım ya.
videoma yazmış. Benim
Yo anne, biz kaç yaşımızda ehliyet aldık?
İşte okula göndermeden yapılmıyor ya.
Anne. Anne.
o benim oğlum.
Anne.
Ben de okula gidemem vallahi da
Kaç yaşımızda ehliyet
Benim oğlum diyor.
şimdi bir de 18 yaş yani
O benim diyor.
Neden?
girdiğimde okula gerek var mı yok mu?
Yani bu kişi sağ olsun, ondan mod aldım. Yani sağ olsun. Bunu size vermiştim. Yazmış.
O yüzden.
Bu benim diye bakın. Bakın buradan almıştım. Modu.
Hüseyin çağırıyor, konuşuyor.
Modu.
Hiçbir şey yapmıyor.
Modu hatta göstereyim bakın. Bakın bu kadar abonesi var. Arkadaşlar buna abone olun diyorum.
Anne benim saçlarımı kessene.
Sevdiğim bir kişi bana abone olabilirsiniz. Buradan. Ben hepsini bundan öğrendim. Modu bilen bundan aldım. Karakter modu bilen bundan öğrendim.
Yani aha Şerif oldu.
Yani bundan siz de alabilirsiniz. Göstereyim hatta.
Usta Şerif bakıyor. Usta Şerif üstüne atladı.
Görüyorsunuz.
Sonra buraya
İsmi Salah.
Merhaba arkadaşlar.
buraya baktı.
Ben birlikte nasıl video çektiğimi onu öğreteceğim size.
Ve buraya giriş yaptı. Kör peşinden geliyor.
Buradan buraya çıkıyorsunuz. Buraya.
Peşinden geldiği için kaçmak zorunda.
Nerede? O. Arkadaşlar sizin için ben şunu kullanıyorum.
Şerif.
Şunu. Şimdi size göstermek için diğerini sileceğim.
Anne.
Şu. Şunu sileyim.
Nasıl yakışmış mı anne?
Sildim.
Çok düzgün takalım bari.
Neden sildim? Söyleyeyim sizlere. Çünkü size göstereceğim. Evet.
Barışçı oldum, görüyor musun?
Şuna
Yakışıklı oğlum.
şura
Yakışıklı oğlum.
işte gidiyorsunuz aşağı iniyorsunuz.
Soktu mu? Ne zaman yapıyor?
O yüklemesini bekliyor. Burada öne gidiyor.
Oraya yaptım olmuş. Ya.
Bunu ince açmışlar.
Açıp bakacaklar ya onun içinde bize de var mı diye.
Göstereyim, hepsi var burada.
Var mıymış?
Burada basıyorsunuz.
Ses şeyinde de sıkıntı olduğu için 6 milyar istediler ya.
Şuna basıyorsunuz.
Sesinden.
Dış kabuğu.
Bunlar benim çektiğim videolar. Şimdi Şuradan giriyorum.
Ne demiştik?
Burnunu çaldım. Oh, hayır, burnunu çaldı.
Annem annem değil. Anne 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 kulağına bir şey diyorum, ekrana bak.
Hı.
Bakın arkadaşlar, hatta abone olalım.
Anne ekrana bak. Anne ekrana bak.
Siz olun.
Saçımı yazıyorsun.
Niye?
<laughs> Tamam mı anne?
Ne bana benziyor, duydum. Neyse. <clears throat> Şunlar da.
Bir şey demiyorum.
Arkadaşlar buraya
Annemle bir şey konuştuk ama annem.
540.
Biz şey, annem kedilerim.
Buradan videoları tıklıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz.
O sırada annemin ağzından geçiyor.
Şunu
Sus Poyraz, annemin kafası ağrıyormuş. Korkmaz.
Ya sus. Sus.
Beyza'nın bir türlü
Neyse.
Annemin kafası ağrıyormuş.
olduramadığı o yemek odasına şöyle güzel.
Sen sus asıl.
Konuşma.
Döveyim ben.
Konuşma sen.
Ulan.
Neyse, ben bunu sonra şey yapacağım. Dursun.
Saat kaç?
Bayım.
Doğru.
20-40. Yani 20
32.
çift geçiyor değil mi?
10, 10.
Şu an yaptın değil mi anne?
12. 12 geçiyor. 12.
Anne. Lan 20 geri zekalı.
12 geçiyor. 12 geçiyor diyoruz.
Aç saat var.
Ona 12 geçiyor diyoruz.
20 yazıyor.
Biz ona 12 geçiyor diyoruz Rüzgar'cığım.
20 yazıyor.
20 41 8.
Yani biz ona 12 diyoruz değil mi?
20 buçuk geçiyor değil mi anne?
Yani neyse. Neyse bir şey oldu ya. Şurada bir şey yapıyordum neyse. Şimdi buradan da olun. Bundan da olmuş. Buradan.
Anlatı.
Şunları. Bunu olduk, bunu olduk. Buna
kanalıma girip
Zafer. Zafer
oradan da
olmuşum.
kazanmışız.
abone olmayı
Oluyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Görsün diye oluyorum. Orada. Gösteriyorum da. O modları aldım. Olur. Ama ona özel için böyle yapalım.
Saçımızı mı kestirdik be?
Şu an bir şey oldu.
bakın sizin için kod arıyorum.
Saç gibi olsa aslında daha iyi.
Bugün de kod videosu çekeceğiz. Yani Toolbox 100,
Neyse şimdi şuna bastım.
Masum yazıyor üstünde. Türkiye, Amerika.
yani Toolbox kodları. Arkadaşlar çok kötü haberim var. Benim
Nana.
Bir dakika.
bugün de Videosu çekeceğiz.
Hemen oturuyor Poyraz de oturuyor.
Çok çektiğimde hayır. Bir tane arkadaş 109 falan da neyse o konulara geçmeyelim. Öyle bugün de kod videosu çekeceğiz. Yani Toolbox kodları. Arkadaşlar çok kötü haberim var. Benim ben Toolbox çektiğimde hayır. Bir tane arkadaşımın yüzünden hileli Minecraft yüklediğim için Minecraft'ı yüklediği için bende baya bir kod vardı burada. 109 falandı. Neyse o konulara geçmeyelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bana zarar veremezsin. Ha, seni çağırıyorlar. Ha, seni çağırıyorlar.
arkadaşlar.
Ne diyorlar? Yeni gelen diyorlar. Nereye diyorlar?
Polis sen mi girdin?
Hayır.
Ben girmedim sana.
Vallahi başladım.
Şu an ben videoya abone oluyorum. Bildirim videolarına abone oluyorum. Birinin özel için.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu yayınlama o yüzden.
Benim burada fotoğraflarım var.
Adam benim modum yanmış.
Kim aldı?
O yüzden öyle yapıyorum. Abone oluyorum.
Bugün soru cevap
Özel videosu.
Ya sabır, ya sabır.
oynuyoruz.
Benim fotoğraflarım burada. Ha, sana diyorlar sana. Diyor ki. Alabileceğim mi?
Neyse. Şimdi şuna. Şuna bas, şuna bas.
Merhaba arkadaşlar. Onu nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Buraya bir saniye yanlış yazıyorum.
Bunu ben de biliyorum.
Çeker
Bundan bir şey yapalım.
Çeksene anne bizi.
Bakın.
Benim kameram bozuk.
Bedrock Entity
Benden çekilek mi? Saç çeksin artıksın sana.
tek tanı linklerinin hepsini indirmeniz gerek.
Aziz Allah.
Oğlum kafam ağrıyor. Dur dedim ya.
Tamam annem.
Yani sonra ortada bir 3 nokta olacak.
Susun lan, annemin kapısı arıyormuş piç kuruları. Belesen piç.
Basıp açık model dosyalar göstereyim. Şöyle bakın şurada 3 nokta olacak. Basıp açık model dosyalar
Neyse.
Bak.
<clears throat> Neyse.
İyi.
Geçelim.
Evet.
Şeyi bayalım.
Evet.
Dur. Şuna bas. Direkt şöyle elimle.
Çek çek.
Ay ay ay. Oy oy.
Bilmiyorum bari.
Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne? Anlamadım. Bunu anlamadım. Güzel yapmış adam. Güzel. Beğendim. Ya anladım. Bunları geçtik, çok az kaldı.
değil böyle
Bunu alalım. Ezmezsen sevinirim. Neresi?
Annem zaten şey bir sadece yağ çekti.
C. C.
Böyle bir şey diyorum.
Arkadaşlar hepsini oldum. Alalım. Gözünün önünde oldum hatta. Görmesi için.
Kız şunu çocuk bak. Kafam ağrıyor dedim sana.
Annemin kapısı arıyormuş lan kız kız.
Anne ben ne bileyim sesin açık olduğunu. Yok.
Kısacağım piç.
Küfür etme Rüzgar.
Gel lan başım belada.
Neyse. Eyvallah.